Arkadaşlar merhaba. Bugün integral alan hesaplamaları ile ilgili sorular çözeceğiz. Özellikle böyle test kitaplarında gördüğümüz, zorlandığımız tüm soru tiplerini göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdi öncelikle bu örneğimizle başlamak istiyorum. Bu örneklerimizi artık görünüş itibariyle bir çember denklemi belirttiğini biliyoruz. Yani çember alan hesaplaması yapacağımızı biliyoruz. Peki nasıl yapacağız? Şimdi öncelikle burada yapmamız gereken şey bu ifadenin bir y'ye eşit olduğunu bilmek. Yani bu ifade bir fonksiyon belirtiyor. Bu ifade dolayısıyla fx'e yani y'ye eşittir arkadaşlar. Söylemek istediğim şey y eşittir kök yirmi beş eksi x karedir. Şimdi öncelikle burada her tarafın karesini alarak y kare eşittir yirmi beş eksi x kare bulurum. Ve daha sonrasında eksi x kareyi bu tarafa atarak x kare artı y kare eşittir yirmi beş buluruz arkadaşlar. Bu bir merkezi sıfır sıfır olan çember denklemidir. Çünkü biz çember denklemlerinin ne olduğunu biliyoruz. Şuraya hemen yazımı yazmak istiyorum. Merkezi A'ya B olsun ve yarıçapı R olsun. Bu çember denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare ile bulunur. Gördüğünüz gibi burada aslında x eksi sıfırın karesi artı y eksi sıfırın karesi eşittir beşin karesi gibi bir denklemimiz var. Ve dolayısıyla bu merkezi sıfır sıfır olan ve yarıçapı beş olan bir çember denklemidir arkadaşlar. Şimdi geldik. Bunu koordinat ekseni üzerinde bir çemberde göstereceğiz. Öncelikle koordinat ekseni üzerinde bir çember çiziyorum. Farkındaysanız merkezimiz sıfıra sıfır ve yarıçapımız beş olduğu için her taraftan beş birim uzaklaşıyorum. İntegralimiz x'e bağlı ve integralde istenilen aralıklar eksi beşten beşedir. Dolayısıyla bizim x ekseninde eksi beş ile beş aralığını çizmemiz gerekiyor. Ve buradan bizim artık yarım çemberimiz oluşmuş oldu. Artık bulmamız gereken şey yarım çemberin alanı nedir? O. Şimdi arkadaşlar burada eksi beşten beşe sınırlarımız verilmiş ve biz yirmi beş eksi x kare dx'in integralini bulmak istiyoruz. Fakat burada herhangi bir U dönüşümü yapamadığımız için buradaki sadece yarıçapı beş birim olan dairenin alanını bulursak sonuca ulaşmış oluruz. Pi r kare bizim neyimizdi? Tam bir çemberimizin alanıydı. Fakat biz onu ikiye bölmek durumundayız. Çünkü yarım çember diyor. Dolayısıyla pi r kare bölü iki bizim yarım çemberimizin alanını verecek. yirmi beş pi bölü iki cevabımız olur. Cevap Denizli'dir. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuza bakalım. Yine integral alan hesabı yapacağız. Zaten şıklarda da gözüküyor. Burada diyor ki sıfırdan dörde sınırları olan kök on altı eksi x kare dx integrali aşağıdaki taralı bölge alanlarından hangisiyle ifade edilir diyor. Yine çok kolay bir soru. Öncelikle yapmamız gereken şey bunun hangi çemberi belli ettiğini görmek. Ne yaptık? Az önceki denklemimizde buradaki kök on altı eksi x karenin bir fonksiyon olduğunu bildiğimiz için onu y'ye eşitledik ve on altı eksi x kare şeklinde yazdık. Her tarafın karesini aldık ve buradan y kare eşittir on altı eksi x kare geldi. Eksi x kareyi karşı tarafa attık. Y kare artı x kare eşittir on altı oldu. Yine gösterelim. Y eksi sıfırın karesi artı x eksi sıfırın karesi eşittir dördün karesi geldi ve buradan artık merkezi sıfıra sıfır olan ve yarıçapı dört birim olan bir çember belirttiğini görmüş olduk. O yüzden burada arkadaşlar yarıçapı dörtten farklı olanları eliyoruz. A şıkkına geldiğimizde A şıkkı y eşittir kök x'i belirtiyor. Y eşittir kök x'i belirtiyor olması x gördüğünüz yere on altı yazdığınızda y'nin dört olduğunu gösterir. Dolayısıyla burası dörttür, burası da on altıdır. Yani A şıkkı baştan gitmiş oldu. Sonra bakıyoruz. B şıkkı farkındaysanız size bir x kare denklemini veriyor. Parabolik bir denklem. Dolayısıyla B de gidiyor. on altı eksi x kareye bakıyoruz. on altı eksi x kare bizim denklemimiz olamaz. Neden? Çünkü yarıçapı burası arkadaşlar x kare parabolik bir denklem. Sınırları dört eksi dört bir yarıçap belli ediyor olabilir. Fakat üst tarafa baktığımızda bir çember belli etmediğini görüyoruz. Neden? Çünkü çember her eksene doğru aynı ölçüde ilerler. Burası on altı olduğu için C de gitti. X kare artı y kare eşittir on altı demiş. Biz az önce bu denklemi zaten bulmuştuk. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. Peki neden Edirne değil ona bakalım. Şimdi arkadaşlar siz burada sınırlarınızın sıfırdan dörde olduğunu söylüyorsunuz. Sınırlarınızın sıfırdan dörde olması demek hemen dört birim yarıçaplı çember çizersek her taraftan dört birim ilerlediğimde bakın burada sınırlarınız sıfırdan dörde gidiyor. Dolayısıyla alanınız bu aralıkta olmak zorunda. Yani sizden çeyrek bir çember istiyor. Dolayısıyla yarım çember belirttiği için Edirne olamaz. Bakıyoruz bir diğer sorumuza. Eksi kök üçten kök üçe sınırları verilen kök on iki eksi x kare dx integralinin sonucu nedir diye soruyor. Yine alan hesaplaması yapacağız. Öncelikle arkadaşlar çember denklemimizi oluşturmamız gerekiyor. Yine y'ye eşitleyerek başlıyorum. Y eşittir kök on iki eksi x kare.
Her tarafın karesini aldığımda y kare eşittir on iki eksi x kare ve buradan x kare artı y kare eşittir on iki çıkıyor. Yine merkezi sıfıra sıfır olan ve yarıçapı arkadaşlar iki kök üç olan bir çember belirttiğini görüyoruz. Neden? Çünkü on ikiyi kök içine aldığımızda arkadaşlar iki kök üç çıkıyor. Yarıçapımız iki kök üçmüş. Şimdi buradan sonra artık bize iki kök üç yarıçaplı bir çember verilmiş ve bizim onu koordinat ekseninde göstermemiz gerekiyor. Ardından da hangi aralıklarda alan istiyorsa onları bulmamız gerekiyor. Şimdi koordinat eksenimizi çiziyoruz. Koordinat eksenimizi çizdiğimizde normal iki kök üç birim yarıçaplı bir çember çizelim. Evet arkadaşlar, size daha düzgün bir şekilde belli ettim. Şimdi bizim burada eksi kök üç ile kök üç aralığındaki alanı hesaplamamız gerekiyor. Dolayısıyla şu şekilde bölüyorum. Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar öncelikle alanı parçalamanız gerekiyor. Peki nasıl parçalayacağız? Bizim çemberlerimize merkezden çıktıktan sonra çemberin herhangi bir noktasına, dışındaki tam kenarındaki herhangi bir noktasına değen her uzunluk bize yarıçapı veriyor. Dolayısıyla şuradan buraya çizdiğim doğru parçası da bana yarıçapı verecek ve burası da iki kök üç olacak arkadaşlar. Şimdi burada burasının kök üç birim olduğunu biliyoruz. Değil mi? Burası iki kök üç birim. Farkındaysanız burada artık bir özel üçgen oluştu. Burası dik. Herhangi bir açının karşısı kök üçgen, doksanın karşısının iki kök üç olması demek otuz altmış doksan üçgeni olması demektir. Dolayısıyla burası otuz, burasının da altmış olması gerekiyor. Şimdi artık altmışın karşısı otuzun karşısının kök üç katı olacağına göre altmışın karşısı kök üç çarpı kök üçten üç olacak arkadaşlar. Ve ben diyorum ki burayı iki parçaya bölmüşken şuraya mesela A diyeyim, buraya da B diyeyim. Burada oluşan A ve B'nin toplamı aynı şekilde burayı da verecek. Sonuçta simetrikler. Her ne kadar benim şeklim simetrik gibi gözükmese de dolayısıyla burası da A artı B olacak. B'de bir üçgen oluştu ve ben bu üçgenin alanını bulabilirim. Dik kenarların çarpımı bölü iki dersem B buradan ne gelecek? üç çarpı kök üç bölü ikiden üç kök üç bölü iki gelecek arkadaşlar. Şimdi ise üstte kalan B kısmının alanını hesaplamamız gerekiyor. Şimdi şuranın tamamının doksan derece olduğunu biliyoruz. Şuraya altmış dediysek tam şu kısmın otuz derece olması gerekiyor. Basit düşünün arkadaşlar. Burada artık otuz derecelik bir çember parçası oluştu. Ne yapacağız? Çemberlerde eğer ki derecelerimizi biliyorsak alan hesaplaması çok kolaydı. Şimdi A'yı hesaplamak için yola çıkıyorum. R kare çarpı otuzu gördüğü için açımız otuz bölü üç yüz altmış diyoruz. Bu genel her zaman kullandığımız bir formül. Şimdi geldik. Her şeyi yerine yerleştirelim. Pi çarpı diyorum. R'miz iki kök üç.
kare çarpı otuzda üç yüz altmışı sadeleştirelim. bir bölü on iki oldu. iki kök üçün karesi zaten on iki. Pi çarpı on iki bölü on ikiden cevabımız pi olacak. Kısaca A artı B buradan üç kök üç bölü iki artı pi oldu. Biz neyi biliyoruz arkadaşlar burada? iki tane A artı B'miz var. Çünkü bize şuradaki alan gerekiyor. iki tane A artı B olduğu için iki çarpı A artı B diyorum. iki çarpı üç kök üç bölü iki artı pi oldu. ikiyi içeri dağıtırsam ikiler birbirini burada sadeleştiriyor. üç kök üç artı iki pi. Yani cevabımız Edirne'dir. Bir diğer sorumuza geçtik. sıfırdan altıya sınırlı altı x eksi x kare dx integralinin sonucunu istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar bu birazcık daha diğer gördüklerimize göre farklı bir sistem, farklı bir denklem. Hemen yine ilk başta nasıl başlıyorsam öyle başlıyorum. Hiç şaşırmıyoruz ve kısaca y eşittir kök altı x eksi x kare diyerek başladım. Her tarafın karesini aldım. Y kare eşittir altı x eksi x kare oldu. Hepsini aynı yere topluyorum. Yani kısaca bu tarafa atıyorum. Y kare artı x kare eksi altı x eşittir sıfır oldu. Şimdi arkadaşlar biz fonksiyonlarda bir fonksiyonu tam kare ifade haline getirmeyi biliyoruz. Nasıl? Burayı şöyle düzenleyebiliriz. Mesela x kare eksi altı x kısmı var ya, şurası zaten y eksi sıfırın karesi. Burada hiçbir sıkıntı yok. X'te olan terimlerle bir şeyler yapmam gerek. Ve burada x'te olan terimleri aynı y gibi normal bir tam kare ifade haline getirebilir miyim diye bakıyorum. Ekleme çıkarma yöntemimiz vardı. Nasıldı o? Bakın arkadaşlar, x kare birincinin karesi, yani birinci x. Burası birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İki katı olmadan önce burası üç x'miş. E, x zaten birincisi ise o zaman ikincisi ne olması lazım? Karesinden dokuz olması lazım. Çünkü ikincisi üç. Kısaca burası artı dokuz ve eksi dokuz eklendiğinde şu şekilde oluyor. Hemen yazıyorum. Y kare artı x kare eksi altı x artı dokuz eksi dokuz eşittir sıfır. Şimdi buraya kadar geldikten sonra dokuz ile eksi dokuzu götürme yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü onları zaten biz işleme dahil etmek için koyduk. Eşitlik bozulmasın diye de eksi dokuz yazdık buraya. Kısaca burası artık bize x eksi üçün karesini verdi. Artı burası y kare oldu. Şu dokuzu da karşı tarafa atarsam farkındaysanız merkezi farklı Bir çember denklemi oluştu. Hatta şöyle düzgünce yazar, yazarsak y eksi sıfırın karesi artı x eksi üçün karesi eşittir üçün karesinden. X'imiz buradan arkadaşlar üç, y'miz sıfır geliyor. Dolayısıyla merkezimizin üçe sıfır olması gerekir. Yarıçapımızın da üç olması gerekir. Geldik üçe sıfır merkezli yarıçapı üç birim olan çemberi çizmeye. Hemen çizelim. X'i üç birim, y'si sıfır olan merkezi burası olacak. Yarıçapı üç birimse arkadaşlar sağa, sola, yukarı, aşağıya üç birim gitmem gerekiyor. üç birim bu tarafa gelirsem bir buraya değecek. üç birim buraya gelirsem şuraya bir altı gelecek. üç birim aşağı gidersem şuradan bir eksi üçe, üç birim de yukarı gelirsem şuradan da üç birim olacak. Ve şöyle bir daire oluştu. Her ne kadar daireye benzemese de siz anladınız. sıfıra altı aralığını istiyor. E, bakıyoruz sıfıra altı aralığına şimdi. sıfıra altı aralığı tam da şurasını veriyor. Yani yarım çember. Yarım çemberin alanını bulmak için pi r kare bölü iki diyoruz. Pi çarpı r'miz nedir? üç. üçün karesi bölü iki. Yani cevap dokuz pi bölü iki ile Bursa'dır. Evet, yeni bir integral alan hesaplama sorusuyla devam edelim. Sıfırdan bire sınırlandırılmış. Fakat bu sorunun diğerlerinden farkı arkadaşlar, farkındaysanız y'ye göre integral almamızı istiyor. Demek ki biz y'ye göre integral alıyorsak da çemberimizin merkezi y ekseni üzerinde olacak. Şimdi bunu bir de kanıtlayalım. Nasıl olacak bakalım. Öncelikle ne diyerek başlıyoruz? Normalde içerisi x iken y diyorsak x eşittir kök iki y eksi y kare diyerek başlayıp her tarafın karesini alıyorum. Rutin devam ediyorum. X kare eşittir iki y eksi y kare oldu. Hepsini bir tarafa toplayalım. X kare artı y kare eksi iki y eşittir sıfır oldu. Bir önceki sorumuzdaki gibi arkadaşlar bunu yine x eksi sıfırın karesi şeklinde yazıp bunu da bir tam kare ifade haline getirmem gerek. Nasıl tam kare ifade haline getiriyorum? Burası birincinin karesi zaten y'nin karesi. Burası birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Demek ki çarpılmadan önce bir çarpı y'ymiş. Birincisi zaten y. O zaman ikincisini de bir olacak. birin karesinden de bir geliyor. Yani buraya artı eksi bir eklemem lazım. Düzenlice yazarsam ne olacak? Hemen şurayı kenara düzenleyeyim. X kare artı y kare eksi iki y artı bir eksi bir eşittir sıfır oldu. Tam şurası bize neyi verdi? Y eksi birin karesini. Şurası da bize x eksi sıfırın karesini verdi. Şimdi düzenleyelim burada.
Y eksi birin karesi eşittir. Eksi bir de karşı tarafa atarsak bir oldu. Şu an anlaşılmayan bir yer yoktur diye düşünüyorum. Şurayı sildim. Artık arkadaşlar burada merkezi çıktı farkındaysanız. Burada merkezi sıfıra bir olan ve yarıçapı da R eşittir bir olan bir çember çıktı. Fakat y ekseni üzerinde bir merkez olduğunu unutmayalım. Gelelim. Hemen çiziyorum. Merkezi sıfıra bir diyor. Yani x'i sıfır, y'si tam bunun üzerinde arkadaşlar. Burası bir oluyor. Şimdi merkezi bir olan bir çember çiziyorum. Anladınız. Evet, güzel oldu bence. Şimdi arkadaşlar bunun yarıçapı da birdi. O zaman buraya kadar da bir birim gelecek. Şurası bir, şurası zaten bir, şurası tam iki oldu. Şurası eksi bir oldu. Şurası da zaten sıfır oldu. Şimdi buradan sonra artık bizim çemberimiz ortaya çıktı. Fakat nereyle neresi arasında bir alan hesaplaması yapacağız? Ona karar verelim lütfen. Burada y'ye göre integral alıyoruz. Yani y eksenimizde sıfır ile bir arasını sınırlamamız gerekiyor. Y ekseninde sıfır ile bir arası arkadaşlar tam şuradaki çemberi belli ediyor bize. Yani biz farkındaysanız çeyrek çemberin alanını bulacağız. Çeyrek çemberimizin alanı pi r kare bölü dört veya pi r kare çarpı kırk beş bölü üç yüz altmıştan da hesaplanabiliyor. Geldik, yarıçapımız birdi. bir pi çarpı bir bölü dörtten pi bölü dört ve cevabımız Adana'dır. Evet arkadaşlar, şimdi eksi üçten sıfıra sınırlandırılmış kök dokuz eksi x kare eksi x artı üç dx integrali aşağıdaki taralı bölgelerin hangisine eşittir diye soruyor. Hangisiyle ifade edilir diye soruyor bize. İnanın çok kolay bir soru. Sadece farklı yapan yanı bu sefer dokuz eksi x karenin yanında bir de x artı üç doğru parçası verilmiş. Şimdi ilk nasıl davranıyorsak, yani burada eksi x artı üç polinomu doğru parçası artık her neyse o yokmuş gibi davranalım. Ve başlangıcı şöyle yapalım. dokuz eksi x kare kök içinde dokuz eksi x kare ifadesine y diyerek başlayalım. Y eşittir kök dokuz eksi x kare oldu. Her tarafın karesini aldım. Y kare eşittir dokuz eksi x kare oldu. X kareyi bu tarafa aldım. X kare artı y kare eşittir dokuz ve merkezi sıfıra sıfır, r'si üç olan bir çember çıktı arkadaşlar. Çizersek eğer merkezi sıfıra sıfır, yarıçapı eksi üç, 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 üç şeklinde uzaklaştığında şöyle bir çemberi belli ediyor.
Ve bize söylediği şey nedir? Eksi üçten sıfıra sınırlanmış. Yani eksi üçten sıfıra sınırlandıysa şuradaki çemberi istiyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Burada bir de eksi x artı üç doğrusu var. Hemen eksiyi hiç aldanmayın arkadaşlar. Eksi burada alanların birbirinden farkıdır aslında. X artı üç doğrusuna da yine y diyerek başlıyorum. Bunu da buraya yapalım. Y eşittir x artı üç doğrusunu yazdım. Ve doğru parçalarının x eksenini kestiği noktaları bulacağım. Basit düşünüyorum farkındaysanız. Burada x'e sıfır verdiğimde y'si üç çıkan, y'ye sıfır verdiğimde de x'i eksi üç çıkan bir denklem oldu. Ve şimdi bunları gelip yerleştiriyorum. Yerleştirirsem x'i eksi üç tam şurası, y'si üç tam şurası ve buradan geçen bir doğru denklemi oldu arkadaşlar. Bakın tam buradan geçen doğru denklemi. Şimdi bana diyor ki ikisinin arasındaki fark nedir? Bakın şimdi biz tamamını yeşil bölgeyle işaretleyelim. Şöyle boyayalım. Yani çemberimiz, çeyrek çemberimizi. İlk başta bulmamız gereken yer buydu. Sonra bir de bize ne geldi? X artı üç doğrusunun alanı geldi. Doğru parçasını çizmem lazım. Hemen onu da çizeyim. Bakın. Şimdi burada doğru parçasının alanı da neresi olacak? Şu aşağısı değil mi? Evet. Şimdi bunu da boyadım. Çıkarttım yani öyle farz ediyorum. Ve kalan kısım neresi oldu arkadaşlar? İşte tam şurada gördüğünüz yeşil kısım oldu. Bunu bize veren hangi şık var? Adana. Evet arkadaşlar, bir başka soruyla devam edelim. Eksi ikiden sıfıra sınırlandırılmış kök dört eksi x kare artı x artı iki dx integralinin sonucunu soruyor bu sefer de. Yine yapmamız gereken her bir önceki sorudaki gibi çember denklemini oluşturmak. Yani kısaca öncelikle buraya şu kısma y diyerek başlıyorum. Ardından da yine buna y diyeceğim. Dikkat edin. Bir önceki soruda burada eksi vardı. Artık burada artı var. Bakalım şimdi. Y eşittir dört eksi x kare dedim. Her tarafın karesini aldım. Y kare eşittir dört eksi x kare oldu. Ve buradan x kare artı y kare eşittir dört oldu. Buradan sonra ne yapıyoruz? Bunun merkezi sıfıra sıfır olan ve yarıçapı iki birim olan bir çember olduğunu gördüğümüz için bunun grafiğini çiziyoruz. Hemen çizelim. Şimdi burada eksi ikiden sıfıra sınırlandırılmış yeri istiyor. Onu da hemen yazalım. Eksi iki arkadaşlar burası, sıfır da burası. Yani bizden aslında şuradaki çeyrek çemberin alanı ile ilgilenmemiz gerekiyor. Sadece sorunun bir kısmında tabii.
Bu kısım dursun. Şimdi bir de x artı iki doğrusu ile ilgileneceğiz. Onun için de ne yapıyoruz? Y eşittir x artı iki diyoruz. X'i ve y'yi kestiği noktaları buluyoruz. X'e sıfır verdim. Y'yi ikide kesiyor. Y'ye sıfır verdim. X'i de eksi ikide kesiyor. Eksi ikimiz tam burası. İkimiz de tam burası. Yani buradan geçen bir doğru denklemi oluşturuyorum. Bunu başka bir renkle oluşturayım. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Dikkat etmeniz lazım. Burada bunların toplamlarını soruyor size. Yani sizin aslında şöyle düşünmeniz gerekiyor. Bir önceki soruda fark istediği için bariz bir şekilde görülebiliyordu. Yani çeyrek çemberin alanından şuradaki doğru parçasının altında kalan alanı çıkarttığımız zaman şu kısım kalıyordu. Ama bu sefer öyle değil. Yani siz buradaki çeyrek çemberin alanıyla buradaki doğru parçasının altında kalan şu üçgen oluşturan alanı toplamanız gerekiyor. Şimdi öncelikle şurada üçgen oluşturan alanı hemen bir bulalım. Orası nedir zaten? iki çarpı ikiden iki çarpı iki bölü ikiden ne geliyor zaten? iki geliyor. Bu dursun. Şimdi yapmamız gereken ise burada kırmızıyla işaretlediğimiz çeyrek çemberin alanını bulmak. Hemen onu da bulalım. Orası da ne gelecek arkadaşlar? Pi r kare bölü dört. Neden? Çünkü o bir çeyrek çember. Çeyrek çemberin alanından da R'miz iki olduğu için pi çarpı dört bölü dörtten pi geldi. Bakın arkadaşlar, eğer ki sizden şu iki, eğer ki sizden bunların birbirinden farkını isteseydi az önce söylediğim gibi şuradaki şu kısmı alacaktınız. Fakat burada size toplamını istemiş. Dolayısıyla siz bunları toplamak zorundasınız. Yani cevabımız pi artı ikiden Denizli olacak.